Daha bitmedi maç ama.
Tamam sen ver ver. Ses geliyor ses. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Kadıköy'de ve biz de devre arasındayız. Fenerbahçe ilk yarı son pozisyon hariç kaleye de gitmedi. Çok da kötü bir oyun oynuyor. Yani hiç oynamıyor daha doğrusu. Galatasaray ilk yarı oyunun tamamen domine etti. Tamamen eline aldı. Girdiği pozisyonlar ve çok enteresan bir şekilde kullandıkları her duran topta topu müdahale etti Galatasaraylılar. Fenerbahçeliler onlara karşı çok bir cevap veremedi. Son pozisyon ilk yarının son bölümünde Talisca'nın getirdiği ve vurduğu top. Onda Szymanski dokunmasa Fenerbahçe ilk yarıya gol atarak devreye girecek. Ama burada hakem şu anda VAR'da pozisyon nedir? Verildi mi verilmedi mi belli değil ama offside. Offside veriliyor. Çünkü Szymanski gol mü? Golü verdi. Hakem golü verdi. Evet. Pozisyon
Vermedi abi, vermedi.
verdi abicim ya. Görmüyor musun? Allah Allah ya. Verdi golü. Evet. Fenerbahçe ilk yarıyı gol atarak bitirdi. Tek pozisyon zaten. Onda da Talisca güzel vurdu. Zaten pozisyonu önemli offside kaldırdı hakem. Ama gerçekten pozisyon offside değil. Çünkü kalecinin de şeyinde evet baktığımız zaman aslında burada Szymanski dokunmasa da top evet dışarı çıkıyormuş ama Szymanski iyi ki dokunmuş ve golü attı Szymanski. İlk yarı 2-1. En azından bir nebze mutluluk verici bir olay ilk yarıya dair. Çünkü bu kadar kötü bir oyunda gol bulmamız da bence çok sevindirici. Şimdi kartlar yeniden dağıtılabilir. Her şey yeniden başlayabilir. Çünkü Fenerbahçe sezonun ilk yarı arkadaşlar en kötü oyununu oynadı. En silik oyununu oynadı. Galatasaray çok daha iyi oynadı. Ama ikinci yarıda şimdi her şey kartlar yeniden dağıtılabilir. Osimhen vurdu. İrfan kurtardı. Çok güzel bir şekilde İrfan kurtardı. Ve Fenerbahçe şu anda ilk yarının son saniyelerinde Talisca ile gidemedi. Evet, ilk yarı birazdan bitecek arkadaşlar. Biz de yayınımızı birazcık erken açtık. Ama ayağımızda uğurlu geldi. Hop gol oldu. Bak gördünüz mü? Offside diye beklenilen pozisyonda gole çevirdik Szymanski ile beraber. Şimdi ben ikinci yarı özellikle neler yapmalıyız? Orasındayım. Şimdi oyuncuları tek tek hedef haline getirmek istemiyorum ama ben bir tek sayın hocamızın bu Çağlar sevdasını bir türlü anlayamıyorum. Yani Çağlar sakatlanıyor, hemen oynatıyor ondan sonra. Çağlar sakatlanıyor. Yani ona göre galiba bu takımın tek vazgeçilmezi Çağlar. Yani en çok kredisi olan oyuncu Çağlar herhalde. Ben bir tek bunu anlayamış değilim Mourinho'da. Yani burada defans bloğunu sürekli yenilemesi, sürekli değiştirmesi, bu üçlü oyunda da, dörtlü oyunda da sürekli arayış içerisinde olması beni açıkçası şaşkına çeviriyor. Neden bunu yapıyor? Vardır bir bildiği, bilmiyorum ama inşallah maç sonunda bunu da kendisine sorarlar. Biz de öğrenmiş oluruz. Yani bu ısrar bana çok da doğru gelmiyor açıkçası. Benim şahsi görüşüm bu. Ama ilk yarıda bitti bu arada arkadaşlar. Ama şu var, ikinci yarı. Fenerbahçe takımı ilk yarı şunu gördük. Talisca ve En-Nesyri'de inanılmaz bir kopukluk var. Bir defa bunu çözmemiz lazım. Orta sahada Fred'in oyuna birazcık daha iyi girmesi lazım. Artı tamam, Fenerbahçe ilk yarı çok kötü oynadı. Galatasaray daha iyi oynadı. Yalnız hakemin de çok dikkatli olması lazım. Lemina 5 dakika içinde 3 tane faul yaptı. Hakemin gözünün önünde. 2 tanesi Fred'e. 3 tane faul yaptı ve ilk yarıyı kartsız bitirdi. Yani birazcık da böyle tamam hakem konuşmayalım, etmeyelim vesaire vesaire diyoruz, istiyoruz bunu ama maalesef öyle de olmuyor. Fenerbahçe'nin pozisyonunda da kuraldan gereği ayaktan geldiği için Fenerbahçe'nin penaltı, taraftarın penaltı beklediği pozisyonda kural ayaktan ele değdiği için pozisyon penaltı verilmedi. Onu da bir söyleyelim. O pozisyon penaltı değil arkadaşlar. Onu da bir belirtelim ama Kostic'in pozisyonu çok enteresan. Kostic'in penaltı pozisyonu. Kostic'in orada o profesyonellikte çok daha dikkatli olması lazım. Lakin ilk kafa topu geldiği zaman sol eline, ikinci vuruşta sağ eline geliyor. Bu eline koluna orada biraz daha dikkat etmesi lazım Kostic'in o müdahalelerde. Keza ilk pozisyonda bile penaltı verilebilirdi. Kafadan eline çarpıyor, sol eline. Oradan dönüyor, öbür sağ elini açmaması lazım o şekilde. Açtığı zaman İşte böyle penaltı oluyor maalesef. Ama şimdi oyuna derhal Mourinho'nun dokunması gerekiyor. Derhal dokunması gerekiyor. İlk 20 dakika çok önemli. Ben Galatasaray'ın bu başladığı tempoda gideceğine inanmıyorum. Bak, bu Galatasaray'ın ilk 45 dakikadaki oyununun ikinci yarı olacağına inanmıyorum. Şimdi sazı bizim elimize alma zamanımız ve tribündeki taraftarımız, tiyatroya gitmediniz, konsere gitmediniz sevgili dostlar, sevgili Fenerbahçeliler. Nerede o eski ruhunuz? Birazcık daha canlanmanız lazım. Birazcık daha hareket etmeniz lazım. Tiyatroya gitmediniz, sinemaya gitmediniz. Konser salonuna gitmediniz. Yani birazcık daha takımı itmeniz lazım. Takım da orada golü atan szymanski. Belki o attığı golle maçı çevirecek, turu getirecek. Belki şampiyonluğu müjdeleyecek sana. Hemen bir yuhlama 40. dakikada top ayağına geldiği zaman. Fenerbahçe futbolcusu sahanın içindeyken ve maç oynuyorken lütfen yuhlamayın. Ne yaparsanız yapın bunu yapmayın. Onlar o yuhladığınız oyuncu çıkar bir gol atar, bir tane daha atar. Bir tane attırır. Öyle bir maçta öyle bir gol atar ki şampiyonluğu getirir. O yüzden bu çocukların hepsine birden sahip çıkmak lazım. Bak, eleştirmek çok ayrı bir şey. Ben de eleştiriyorum mesela Çağlar ısrarında ben hocayı anlamış değilim. Ama bu demek değildir ki Çağlar'ı bu takımda nasıl oynar, yuhlayalım, itibarsızlaştıralım. O da bizim çocuğumuz. Szymanski de bizim çocuğumuz. Talisca hepsi. Bunlara destek olmak lazım. En-nesyri birazcık daha hareketli olman lazım. Senin de birazcık hareketli olman lazım. Ya armut piş ağzıma düş oyunundan ziyade hele ki böyle maçlarda, büyük maçlarda bana buralarda göstermen lazım. İçeride yakalamışız, ettirik yaptın, iki tane attın falan. Buralarda bana göstereceksin hünerini. Seni bunun için aldık. Birazcık daha oyunun içinde olman lazım. Altı pasta armut piş ağzıma düş. Yok öyle bir dünya. 39 yaşındaki Dzeko sağa sola oyunu açabiliyorsa, kanat organizasyonlarını başlatabiliyorsa, hala depar atmaya çalışıyorsa 39 yaşına rağmen sen 20 milyon euroluk bir santrafor olarak ki bizim tarihimizde alınan en pahalı santraforsun. Bu camiaya ve bu taraftara layık olman lazım. İlk 20-25 dakika senden de iyi oyun ve gol bekliyorum. Ben Fenerbahçe bitti demedi. Bitmedi. Ben buna inanıyorum. Ben bu turu ikinci yarıdaki oyunumuzla çözeceğimize inanıyorum. Yeter ki taraftarımızın gücüyle düdük baş çalar çalmaz ilk 20 dakikalık o baskıyla golü bulduktan sonra ondan sonra Fener alayını hep beraber görürüz diye düşünüyorum. Bunu da bekliyorum. Bunu da umut etmiyorum. Buna inanıyorum.
Talisca'nın biraz daha iyi oynamasını, Fred'in sazı eline almasını, Amrabat'ın mücadelesinden memnunum. Skriniar, iyi ki seni aldık. Teşekkürler başkanım. Teşekkürler Martin Skrtel. Muazzam bir oyuncu. Yusuf'un da birazcık daha iyi oynaması lazım. Oğuz'un daha iyi olması lazım. Ben ikinci yarıya hocamızdan tek bir ricada bulunuyorum bu devre arasında. Tabii ki beni duymuyor. Ama şahsen istediklerimi sizle paylaşıyorum. Lütfen hocam, değerli hocam, İrfan Can Kahveci'yi sok. Oyuna İrfan Can Kahveci'yi sok. Gerçekten bu maçı kazandırır bize. Ben buna inanıyorum. Şu maçı hepimiz çok istiyoruz. Ama sadece istemekle olmuyor. İnanmamız ve desteklememiz de lazım. İşi bırakmamamız lazım. Bak ben burada skor 2-0 iken, rezil bir top oynarken, sahada yok iken çıkıp canlı yayın yapıyorum Fenerbahçelilere. Üzerimdeki armamla, şerefle taşıdığım armamla. İnandığım için de şu yayında bunları söylüyorum. Sizden de ricam lütfen sosyal medya üzerinden, buradaki paylaşımlarından futbolcularımıza küfür etmeyin. Bu maçı biz kazanabiliriz. Şu anda bütün rüzgar bizim önümüzde. Çünkü ilk 45 dakika oynadığı oyunu Galatasaray oynayamayacak. Ama bunun için bize bu turu ve maçı kazanmamız için gerekli olan tek bir şey var. 20 dakika inanılmaz bir baskı, atacağımız bir gol. Biz 20 dakika içerisinde golü bulursak bu turu aldık gittik. Maç sonu yayınımızda da inşallah bütün Fenerbahçeli kardeşlerimle beraber mutlu, güzel, harika bir gece geçiririz. Allah bizim kalbimize göre versin. Fenerbahçelileri kimseye boynu eğik gezdirtmesin. Tek dileğim bu. Bu yayında olan kardeşlerime yaklaşık 1500 kişi var. Evet arkadaşlar bak burada yazılanlar var. Ali Koç Başkan'la ilgili. Ali Koç Başkan'ın bugün doğum günü. Bu olay Ali Koç olayı değil şu anda. Çıkın şuradan. Şu Ali Koç olayından, yönetim olayından bir çıkın. Lütfen. Rica ediyorum. Bunların hepsini daha sonra zamanı geldiği zaman konuşuruz. Bu tarz şeyleri konuşmamızın, şu anda yönetime vurmamızın inanın bana hiçbir faydası yok. Fenerbahçe'mize, Fenerbahçelilere bir faydası yok. Özellikle rica ediyorum Fenerbahçeli kardeşlerimden, şu yönetim Ali Koç olayından, küfürlerinizden, hakaretlerinizden bir ayrılın, onları bir bırakın. İkinci yarı maç bittiği zaman utanırsınız bak bu maç döneceği zaman. Ben bu maçın döneceğine inanıyorum. Fenerbahçe şu anda büyük bir reaksiyon göstererek bu maçı ve bu turu alır diye ümit ediyorum. Buna da inanıyorum. Ama bunun için hocamdan İrfan Can hamlesi bekliyorum. İrfan Can hamlesi mutlaka gelmesi lazım. Ve Kostic geldiğinden beri en kötü oyununu sergiliyorsun. Sen bu değilsin. Senden de çok şey bekliyoruz.
Ve bize bu tarz maçları kazandıracak oyuncular kimler? Fred, Talisca. Bir oynuyorlarsa iki oynamak zorundalar bu tarz maçlarda. Adrenali yüksek maçlarda. Ve birazcık daha özellikle Fred'in ve Talisca'nın, hatta Szymanski'nin Lemina'nın üstüne oynadıkları zaman, Lemina ve Torreira'nın üstüne oynadıkları zaman kart gösterip eksik de bırakabilme şansları da var. Bunu da iyi değerlendirmemiz lazım. Ama bu maçın kilit isimlerinden bir tanesi bana göre oyuna girmesi gereken İrfan Can Kahveci. Ben İrfan Can Kahveci'ye çok güveniyorum. Kalitesine, kalibresine çok güveniyorum. Bu arada sevgili arkadaşlarım bana devrede mesajlar da attılar. Arayanlar da var. Sergen Yalçın, Sergen Yalçın, Sergen Yalçın. Arkadaşlar, Sergen Yalçın konusu inşallah gündeme gelmez. Çünkü niye gelmez biliyor musunuz? Fenerbahçe'miz Galatasaray'a yenilmesin, elenmesin. Ligde şampiyon olalım. O yüzden inşallah Sergen Yalçın ismi gündeme gelmez. Gündeme geleceği zaman da şu anda yazılan çizilen hiçbir şeye inanmayın. Ben size ne zaman dersem o zaman olur. Siz sadece bana güvenin o konuda. Bak bu konuda çok iddialı konuşuyorum. Fenerbahçe medyası ya da diğer medya. Hiç kimseye bu konuda güvenmeyin. Ben size onunla ilgili ne olacaksa o zaman en doğrusunu söylerim. Bugüne kadar söylediğim gibi. Şu anda takımımıza destek vereceğiz. İnanacağız, güveneceğiz. İlk 20 dakika bir gol bekliyoruz. O golü atarsak ki atacağımıza da inanıyorum. O golü Talisca olur, İrfan olur, szymanski olur, Fred olur. Bir gol atacağımıza inanıyorum ilk 20 dakikada ve ikinci yarı bambaşka bir Fenerbahçe göreceksiniz. Tıpkı Göztepe maçındaki dönüşümüz gibi, tıpkı Rizespor maçındaki dönüşümüz gibi bir muhteşem Fenerbahçe bekliyoruz. Bunu dilden söylüyorsam anneme kavuşmayayım evdeki. Bunu kalben inandığım için söylüyorum. Biz bu turu daha maç bitmedi. Fenerbahçe bitti demeden de bitmeyecek. Merak etmeyin ama tribündeki taraftarımızdan o Gaziantep Spor maçı 3-0'dan 4-3'e çevirdiğimiz ruhu bekliyorum. İzmir Kupa finalinde Başakşehir'i yendiğimiz günkü o ruhu bekliyorum. O koordinasyonu bekliyorum. O tribünlerin tamamen sahaya hakim olması lazım. Top rakipteyken inanılmaz bir baskı kurması gerekiyor. Fenerbahçe taraftarı bunu milyonlarca kere yapmıştır. Bir kere daha yapacaktır. Ben buna inanıyorum. Bu arada heyecandan basketbol maçını bile takip edemedim. Oradaki Fenerbahçe'mize de başarılar diliyorum Fenerbahçe Beko'ya da. İnşallah yayın sonunda Mutlu bir Fenerbahçe, umutlu bir Fenerbahçe seyrederiz. Maç sonu yayınımızda da mutlu ve umutlu olarak yayınımıza devam ederiz arkadaşlar.
İlk yarı 50-39. Fenerbahçe önde.
50-39. Evet, Fenerbahçe Beko'ya tebrikler. 50-39. Öndeyiz arkadaşlar. İlk yarı bitti mi?
Bitti abi.
İlk yarı 50-39. 11 sayı farkla inşallah Euroleague şampiyonu olacak. Dünyanın en büyük spor kulübünün basketbol takımı Fenerbahçe Beko'muz 11 sayı farkla devreye gidiyor. Bak hep aynı şeyler. Ali Koç istifa, Mourinho yeter artık. Şimdi bak bunları böyle söylüyorsunuz. Bu yayın bitecek. Maç sonu yayın olacak. Biz bu turu geçirdiğimiz zaman, geçtiğimiz zaman, Galatasaray'ı yendiğimiz zaman, elediğimiz zaman ne diyeceksiniz? Onu söyleyen kardeşlerime söylüyorum. Ne diyeceksiniz yani? Ya burada bir tane Fenerbahçe var arkadaşlar. Bir tane Fenerbahçe var. Yani Ali Koç kininizi Fenerbahçelilik üzerine çıkartmayın. Yapmayın. Hiçbir Fenerbahçeli'ye bu yakışmaz. Ali Koç Başkanı ben de çok eleştirdim. Bence yıllarca eleştirdim. Hep de doğrularımla eleştirdim. Benim eleştirdiğim konularda hiçbir kimse de muhalefet yapamaz yani. Ben çünkü her doğruyu söyledim. Ama zaman o zaman değil. Bizim önümüzde bu kupadan elensek bile ligimiz var. Bizim için en önemlisi lig. Şampiyonluk. Hafta sonu bu takım Trabzonspor önüne çıkacak. Ve puan farkını 3'e indirecek kazandığı zaman. Bunları düşünmüyor musunuz yani? Hani o zaman Palas Mandras hep beraber vuralım, katledelim, küfür edelim, hakaret edelim. Bu mu Fenerbahçelilik? Bu mu Fenerbahçe'ye fayda sağlar? Bunun Fenerbahçe'ye faydası var mı? Var mı yani? Ya bırakın şurada verin sinerjinizi, enerjinizi. Şu takıma inanalım, güvenelim. Bizi bu takım bu kadar sevindirmedi mi? Göztepe maçından sonra gurur duymadın mı? Rize maçından sonra gurur duymadın mı? O yüzden birazcık rica ediyorum. Gidip Glasgow Rangers maçında oynanan oyun muazzam değil mi? Burada bambaşka oynadın ilk maçında. İkinci yarı orada inanılmaz oynadın. Görmüyor musunuz bunları? O yüzden burada o zaman bittiyse tamam, o zaman bir maçı ekrandan da seyretme, stat'tan da çık ayrıl. Biz de burada konuşmayalım, maç sonunu beklemeyelim. Her şey bitsin o zaman. Pazar günü şeye de çıkmayalım, Trabzon maçına da çıkmayalım. Hani bu maçla bitiyorsa her şey, şu anda bittiyse her şey, çıkmayalım o zaman. Öyle bir şey yok. İnancını koru. Bu maç dönecek. İlk 20 dakikada bir gol at. Bak ondan sonra yayın sonu geleceksiniz abinizle beraber, hep beraber sevineceğiz. Şimdi maça gidelim. Sizleri seviyorum. Buradaki chat'teki dostlarımı, gönlü güzel, kalbi temiz, büyük Fenerbahçeli, büyüğüm ya da küçüğüm, şu yayını izleyen herkesi çok seviyorum. Sizlerin sesi olduğuma inanıyorum.
Sizlerin sesi olmaktan da gurur duyuyorum. Benim inancımı sizde de olmasını istiyorum. Ben bu takıma ikinci yarı inanıyorum. Neden? Nedenini de söyleyeyim. Bunu Fenerbahçelik refleksiyle söylemiyorum. Bu Galatasaray ilk yarıda oynadığı tempoyu ikinci yarı oynayamaz. Görürsünüz. Benim takımım da onların o temposuzluğunda bunu değerlendirecek güce sahip mi? Evet sahip. Bu yüzden inanıyorum takımımıza. 20. dakikaya kadar ikinci yarı 65-70'e kadar golü bulalım. Bak ne oluyor ondan sonra. Hadi şimdi maça gidelim hep beraber. İnancımızla, umudumuzla, Fenerbahçeliğimizle maça gidiyoruz. Maç sonu şartlar ne olursa olsun. Elensek de, kötü oynasak da yine buradayız. Yine bu armayla beraberiz. Sizleri seviyorum. Allah'a ısmarladık.